Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız aracımız iki bin on sekiz model Fiat Egea. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka on sıfır işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Cihazımız arabamıza tam uyumlu. Montajı yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Daha sonrasında aracımızın tüm konfigürasyon ayarlarını da destekliyor. Direksiyon kumandasından ses açma kısmına, ileri geri parça atlatma, mod değiştirme, mute tuşları, bunları aktif kullanabiliyoruz. Aracımızdaki kapı açık kapalı bilgilerini de görmüş olduğunuz gibi açtığımız kapıyı direkt ekranda bize gösteriyor. Ayrıyetten geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman hızlı bir şekilde geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da tekrar kaldığımız yerden devam ediyor. Bu araçta bir de konfigürasyon ayarları var. Yani teyip üzerinden yaptığımız araç ayarları var. Onları da göstereceğim size. Araç bilgilerine giriyoruz. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz ayarların, konfigürasyon ayarlarının, yani orijinal teybimizde bulunan konfigürasyon ayarlarının hepsini tek tek ayarlayabiliyoruz. Kapı kilit ayarları, far ayarları, motor seçenekleri, emniyet yardım, tüketim, ışık kurulumu, bunların hepsini sağlıklı bir şekilde çalıştırmamıza yardımcı oluyor cihazımız. Şimdi cihazımızın isterseniz kullanımına geçelim. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye tıklıyoruz. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak istersek de yine sağ alt köşeye basıp buradan çıkış yapmamız yeterli. Radyomuz var. Radyomuzun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha e, kolay, pratik. Yukarıda bir kısa yol çubuğumuz var. Buradan hızlı arama yapabiliyoruz. Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek aşağıda birden altıya kadar e, kanallarımız var. Hangisinin üzerine basılı tutarsak kanalımızı oraya hafızaya alıyor. R D S bilgilendirmemiz yine sağlıklı çalışıyor. Hem hafızaya aldığımız yerde radyo isim bilgilendirmesini hem de yukarıda radyo isim bilgilendirmesini bize yapıyor. Direksiyon kumandasından frekansı hafızaya aldığımız kanalları gezebiliriz. Yine ses açma kapamayı da radyoda sağlıklı çalıştırabiliyoruz. Aynı zamanda cihazımız tuşlu. Buradan da istersek bakın sağ taraftaki pottan manuel aramada yapabiliriz. Sağ taraftaki potun üzerine bir defa tıkladığımız zaman da e, pardon ekrandaki sağ üst köşeye bir defa tıkladığımız zaman da geri geliyor. Orijinal kendi ekranımıza dönüş yapıyor.
Video bölümümüz var. Ee, cihazın kendi dahili hafızasına video atabiliriz. İstersek torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B girişimiz var. Bunun haricinde bir de arabanın orijinal U S B girişi var. Bu U S B girişler üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video, müzikleri de cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Şu anda hafızadaki videoyu oynatıyoruz. Kullanımı da çok basit. İstersen buradan ileri geri frekans değiştirebiliyorum. Ekran üzerinden ileri geri parça atlatabiliyorum. İstersem sağ tarafta listem var. Liste üzerinde gezinti yapabiliyorum. Yine ekrana bastığımız zaman bilgilendirme üzerinden sardırma da yapabiliyoruz. Geçişlerimizin hızını görüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle bir saniye bile beklemiyor. Bu da cihazımızın işlemcisinin çok kaliteli olmasından kaynaklanıyor. Ee, aynı zamanda ekran kalitemiz de bin yirmi dörde altı yüz H D panel. Ee, dokunmatik hassasiyetimiz parmak sıcaklığıyla kapasitif. Zaten hissetmişsinizdir. Yani ekrana dokunmuyorum bile. Ekranın üzerinde elimi, e, sürüklemem yeterli. Video bölümünden geri geldik. Daha sonrasında müzik bölümümüz var. Yine cihazın kendi hafızasında eğer müzik varsa onu kullanabiliriz. Şu anda herhangi müzik olmadığı için, e, dosya yok uyarısı verdi. İstersek U S B üzerinden, daha doğrusu U S B girişi üzerinden taktığımız flash disk, hard disk içindeki müzikleri de cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek, e, rehbere basıp kişilerimizi de aktarabiliriz. Kişilerimizi aktarırsak, rehberimizi aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bunun haricinde bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki ayarlarda genelde, daha doğrusu uygulamalarda internet bağlantısı gerekiyor. Onun için internet bağlantısını göstereceğim size. Ayarlar bölümüne girdik. Ağ ve internete tıklıyoruz. Kablosu etkinleştiriyoruz. Cihazımız hızlı bir şekilde ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da YouTube'dan video seyredebiliriz. Play Store'dan uygulama indirebiliriz. Google Chrome'dan e, gezinti yapabiliriz arkadaşlar. Ayrıyeten e, Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden kullanmış olduğumuz navigasyon programı. İnternetini bağladığımız telefonun ekranını yansıtabiliyoruz. Easy Connect özelliği var. Mobil T V özelliği var. Bu özellik sayesinde de iki yüze yakın televizyon kanalı seyredebiliriz. Yine internet üzerinden kullanmış olduğumuz navigasyon programımız Yandex Navigasyon. Bunu da aktif kullanabiliyoruz. Ayrıca cihazımızda CarPlay özelliği de var. Piyano link'e bastığımız zaman eğer telefonumuz iPhone'sa CarPlay'imiz de etkinleşiyor. Telefonumuzun kişilerini, haritaları ve WhatsApp'ımızı, bunun haricinde müziklerimizi, e, direkt cihaza aktarabiliyoruz. E, zaten iPhone kullanıcıları bu işten genelde bilgi sahibi. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini Emr Garage nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.